Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdinin Gücü kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Gülkanat. Hepinize çok güzel bir gün dilerim. Bugünkü konumuz tavsiyenizi dinletin. Bu konu hakkındaki tüm sorularınızı YouTube'da yorum bölümünden sorabilirsiniz. Tavsiyenizi dinletin. Danışan dağı aşmış, danışmayan düz ovada yolu şaşırmış der bir Türk atasözü. Mükemmel bir fikriniz var ama kimse sizi dinlemiyor mu? İnsanlar tavsiyelerinizi kulak ardı mı ediyor? Çok önemli tavsiyeleriniz var ancak ciddiye alınmıyor mu? Bilgi paylaştıkça güzel. Peki ama tavsiyelerimizi dinlettirmek için ne yapmalıyız? Öncelikle tavsiye vermek ne demek ona bir bakalım. Bir şeyin yapılmasını veya yapılmamasını öğütleme, salık verme, yol gösterme. Aynı zamanda bir şeyin veya bir kimsenin iyi ya da işe yarar olduğunu ilgili kişiye söyleme, referans verme. İnsanlarla iyi iletişim kurmak için psikolojik stratejileri doğru kullanmayı öğrenmemiz gerekir. Tavsiyelerimizi etkili bir şekilde dinletebilmemiz için duyguları kullanmayı, bir strateji belirleyip ona uygun bir biçimde konuşmayı ve karşımızdakine tavsiyemizin olumlu olumsuz sonuçlarını en etkili şekilde gösterebilme konusunda kendimizi geliştirmeliyiz. Yapılan araştırmalar bir insanı ikna etmek için onun duygularına hitap etmemiz gerektiğini gösteriyor. Bir konu hakkında tavsiye verirken söylediğimiz şeyler ne kadar mantıklı ve akla yatkın olsa da eğer duygulara ulaşamıyorsak karşımızdakini etkilemek kolay olmayacaktır. Tüm hayatımız boyunca verdiğimiz kararların yüzde doksanı duygularımızdan etkilenir. Mantığımızı ise genellikle yaptığımız şeyleri haklı çıkarmak için kullanma eğilimindeyizdir. Şayet karşımızdaki insana tümüyle mantık çerçevesinde hitap edersek, bu durumda onu etkileme şansımız çok azdır. Tavsiyelerimizi karşımızdaki insanın duygularını baz alarak ifade etmeliyiz ve ona tavsiyemizin faydalarını net bir şekilde göstermeliyiz. Yapılan araştırmalar güçlü duyguları harekete geçirdiğimizde ve eyleme dair kestirme bir yol içeren belirli bir oyun planı önerdiğimizde tavsiyelerimizin çok daha etkili olacağını gösteriyor. Tavsiye verdiğimiz kişiyi harekete geçirmeli ve yapacakları konusunda onu güçlü bir şekilde motive etmeliyiz.
Tavsiye verirken konuya hakim olmamız ve belli bir yönteme bağlı olarak konuşmamız kendimizi daha rahat ve güvende hissettirir. Şayet birinin önerimizi dinlemesini istiyorsak ona birden fazla hedef vermeli ve oraya nasıl ulaşacağını anlatmalıyız. Tüm bunlara ilaveten ona verdiğimiz tavsiyenin negatif ve hoş olmayan sonuçları nasıl engelleyeceğini de anlatırsak başarıya ulaşma şansımız daha yüksek olur. Tavsiyelerimizde genellikle kişinin kazanacağı şeyleri saymak yerine kaybedeceklerini ona göstermek daha iyi sonuç verir. Örneğin, kazanan siz olabilirsiniz cümlesi henüz var olmayan bir zenginlikten bahsediyor. Halbuki çoktan kazanmış olabilirsiniz cümlesi ise zaten sahip olduğu bir şeyi kaybetme korkusu hissettiriyor. Bu çok daha güçlü bir teşviktir. Bu nedenle tavsiye verirken bizi dinleyerek ne kazanacağına değil, zaten sahip olduklarından ziyade ne kaybedebileceğine vurgu yapmak daha etkilidir. Tavsiye verirken dikkat etmemiz gereken dört önemli yöntem. bir. İlk fikri onun verdiğini gösterelim ya da bu konuyla ilgili bir konuda daha önce onun bizi doğru yola sevk ettiği bir olayı ona hatırlatalım. İnsanlar yaratılışları gereği ilk adım onlardan geldiği takdirde daha elverişli çözümler bulma yoluna giderler. iki. Tavsiyemizin onun kişiliğiyle örtüştüğünü anlatalım. Onun daha önce yaptığı işlerin şu anda yapacağı bu işle tutarlı olduğunu gösterelim. Şunu her zaman aklımızda tutalım. İnsanlar bir düzen ve istikrar arayışı içindedirler. Eğer karşımızdaki insan bu tavsiyemizi her zamanki düşünme tarzından uzaklaşmak olarak değil de kendi düşüncelerinin bir devamı olarak görürse o zaman başarıya ulaşma şansımız daha da artar. üç. Bir insana tavsiye vermenin en iyi yollarından biri tüm cevapları bilmediğimizi onun bilmesini sağlamaktır. Böylece daha güvenilir ve içten görünürüz. Biliyorsunuz ki hiç kimse çok bilmiş birinden tavsiye almak istemez. dört. Söylediğimiz şeyler hakkında ne kadar heyecanlı ve tutkulu olursak karşımızdaki de aynı duyguları o kadar yoğun hisseder. Daima coşkunun bulaşıcı olduğunu bilelim. Tavsiyemizi dinletme ve etkili iletişim konusunda yüzde yüz başarı için bu taktikleri uygulamalıyız. Ancak ondan da önce insanların tavsiye verirken yaptıkları en büyük hatalardan birine birlikte göz atalım. İnsan doğası gereği inatçı bir yapıya sahiptir.
Özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissettiğimiz anda sınırlı olana doğru gitme eğilimi gösteririz. Bu davranış şekline tepki denir ve genellikle bir başkası özgürlüğümüzü sınırlamaya çalıştığında meydana gelir. Bu öyle güçlü bir duygudur ki insanlar sırf tepki vermek için söylenenin tam tersini yapmaktadırlar. Tepki doğurabilecek koşullarda eğer zorlu bir iş üzerindeysek güçlü bir dirençle karşılaşabiliriz. Konuşmalarımızda karşımızdakine söylediklerimizi yapmak zorunda olduğunu hissettirirsek söylediklerimizi pek dikkate almayacaktır. Bu gayet normal. Biz de söylediklerimiz ya da istediklerimiz göz ardı edildiğinde karşımızdakini dinlemek istemeyiz. Neden dinleyelim ki? Bu nedenle tavsiye verirken en iyi yol en son kararın ona ait olduğunu bilmesini sağlamaktır. Gerçekleri sunun, iyi ve kötü ihtimalleri ona anlatın. Tüm bunları özetlersek, kararlarımızın yüzde doksanı duyguyu esas alır. Mantığımızı ise davranışlarımızı haklı çıkarmak için kullanırız. İkna etmek için duygulara ulaşmak zorundayız. Eyleme dair kestirme bir yol içeren belirli bir oyun planı önermeliyiz. Fikrimizin negatif ve hoş olmayan sonuçları nasıl engelleyebileceğini anlatmalıyız. Bu, bizi dinleyerek ne kazanacağını açıklamaktan daha etkilidir. Daha önce onun da bize bir konuda nasıl tavsiye verdiğini hatırlatmalıyız. Bu yeni düşünme şeklinin onun karakterine ters olmadığını göstermeliyiz. Şu an söylediğimizle onun daha önce yaptıklarının tutarlılık içinde olduğunu anlamasını sağlamalıyız. Çok bilmiş olmamalıyız. Böyle bir durumda daha içten ve güvenilir olmalıyız. Coşkunun bulaşıcı olduğunu daima hatırlayalım. Eğer biz kendi fikrimizle ilgili heyecan duymuyorsak o da heyecan duymayacaktır. Ayrıca sözünü dinletmek isteyen önce kendisi söz dinlemesini bilmelidir. Konfüçyüs diyor ki, olgun insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyendir. Şimdi ben de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Daha mutlu ve müreffeh bir toplum için bol bol kitap okuyalım ve okutalım. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda tavsiyenizi dinletin konusu anlatılmıştır. Etkili iletişim konusu kanalımızda birçok eğitimle detaylı olarak ayrıca anlatılacaktır. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Eğer eğitimden memnun kaldıysanız ücretsiz eğitimlerimize destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip yorum bırakabilirsiniz. Devam eden eğitimlerimizden haberdar olmak için de Şimdinin Gücü kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkes şimdi faydalanabilsin diye ücretsiz ve sonuçları kanıtlanmış yeni alfa frekans ürünlerimizi iyi günlerde ve güvenle kullanmanız dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.